Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte silah oyunu oynayacağız. Silah oyunu dediğim bir tane oyun. Silah. Adını unuttum. En son nisancıyla bitiyor. 5v5'miş. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı ve bu serilerin gelmesini istiyorsanız lütfen yoruma yazmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Hadi oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar şimdi giriyoruz ya. Bağlandı. Arkadaşlar ben bunu bir kere yükledim. Sonra dedim dur ben bunu video alayım. Sonra silip geri yükledim. Neden yaptım hiç bilmiyorum. Boş ver. Hello Neighbor ya Super Bar'ın videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlarım bağlandı diyor da bağlanmamış kardeşim, açılmadı yarım saattir. Aa, havada uçan tavuk ne güzel şekil almış ha, güneşin şekli. Ha, tamam. Arkadaşlar burada üretiyordu. Ha, tamam. Bıçak var elimizde. Bıçağımız çok havalı. Evet, nerede? Bir yere basmanıza gerek yok. Zaten otomatik ateş ediyor. Düşman tuttuğunuzda şey yapıyor. Silah değiştiriyor. To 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 to. Kafa daha güzel. Kafa tek şey yapıyor. Mermi değiştiriyoruz. Arkadaşlar şimdi gelecek. To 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 to. Bunlar nedir? İki silah verdi. Silahımız da mükemmel. Keşke bıçak da verseydi ya. Bıçak da havalıydı arkadaşlar. Savaşak. Takım ölümü, ben bunları biliyorum, oynadım. Parkur da var. Sonsuza kadar gidiyor. Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Heh. Bunlar bizim arkadaşımız. 5 tane savaş var. 5 arkadaş. Sıra silah değiştirebiliyoruz. Tabanca, bıçak. Orada. Oğlum ben bir numarayım lan ben bu oyunda. Of. Hayran kaldım lan kendime. Mermi değiştiriyoruz. Arkadaşlar bu ne? Öleceğim.
Öldüm. Bazılarında silah da seçebiliyoruz. Tabancayla bir kere deneyeyim. Bıçak da tek atıyor arkadaşlar. Böyle şah damarına ama neresine vuruyor artık? Şahmat. Şahmat. Haydi oğlum siz. To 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 to. Dediğim gibi kafa daha güzel. Bıçak deneyeceğim. Tabii de olmazsa. Tam gidiyordum ya. Mavi olan biziz galiba. Yani tam bilmiyorum. Arkadaş geldim. Mermi bitti. Hayır. Bak son anda öldüm. 4 canım kaldı. Bir mermi değiştirerek. Arkadaşlar çok zor durumdayız. Şuraya çıkacağız. Hop. İki. Ben güzel bir keskin nişancıyımdır. Şurada sniper olsa. <gasps> O hani şu dürbünlü olan silahlar var ya. Üf, arkadaşlar ben öyle vuruyorum. Size sonra göstereceğim PvP modu mu ne? Gördüğünüz gibi. Ha, kazandık arkadaşlar. Zafer. En son ben şey yaptığımda kaç seviyeydim? Ha, ücretsiz verdi. İkinci seviyeye geçtik arkadaşlar. Üçüncü seviyeydim en son ben. Cephanelik. Ya uf ya. Ya niye tekrar? Arkadaşlar bu 50 tane adam öldürmemiz gerekiyor. Bir saat sürüyor. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Evet, orada birisi mi yok? Aşağı burası havuzlu yer. Vuruyorlar.
Arkadaşlar orada güzel vuruyor. Top. Topa al. Arkadaşlar öldüm. Dikkatim dağıldı, özür dilerim. Ha bakın burada silah seçebiliyoruz. AK-47 yok, o yok. Ya oğlum yavaş. Ha gördünüz mü? 5 dakika oldu. Keşke sniper olsa ya. Şunu seçeyim oğlum. 500. Vay vay vay. Arkadaş nasıl vuruyor? Kendime aşık oldum lan. Bekle bir dakika. Nereden vuruyor bunlar? Ulan şerefsiz. Son anda kim vurdu? Galiba Zafer'de arkadaşlar. Ya bu öğretmen de bir ya oyunlarda öğretmen var ya bir saat sürüyor ha. Bir saat dedi ama çok öğretiyor o. Bu ne? Para kazandık. Tamam, bitti mi? Heh. Arkadaşlar şimdi bakın çarkımız var. Çarkı inşallah o kılıçlar gelir. Bismillah. Arkadaşlar kılıçlar. Hayır. Arkadaşlar tam kılıçlar gelecekti. Şimdi AWP modunu deneyeceğiz. Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Size de öneririm. Bundan bir iki el oynarız. Bir tane de bıçak falan oynarız. Bakın burada dürbünü var. Çok yaklaştırıyorsunuz. Aha vurdum. Salak beni görmüyor mu? Tam kafadan vurunca iyi vuruyor ha. Ah. Ay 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 ay. Durun arkadaşlar, size kılıcı da göstereceğim. Ulan arkadaşlar. Gördünüz, tek atıyor. Güzel ama. Geliyorum. İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Allahu Ekber. Kaçma lan. Şerefsiz kaçtı. Ya al. Hayır.
Ulan. Ya. Bakın öldürdüm. Vurdu beni. Bu verdenlere çıkılıyor mu? Aa, çıkılıyor. Ben yeni fark ettim. Kafayı çek. Benim sana bir enis. Arkadaş kafadan vurunca daha çok vuruyor ha. Ama arkadaşlar güzel bir oyun. Tek kişi arkadaşını vuruyor ha. Aşağı atladı. Arkadaşlar aha gördüm. Ne vurdu beni ya? Şimdi bıçakla dalacağım. Durun. Düşman gördüğüm an koşacağım. Aha, vurdum vallahi. Arkadaşlar vurdum. Bilmemesi gerekiyor. Evet. Evet. Ya. Ben kimsin? Arkadaşlar çok uzun. Ne tane vurdular. Şerefsizler. Bazen de zor oluyor yani. Mermi değiştirdim. 10 canım kaldı. Vurdu ya. Ay işte bu hani vuran adama tam vuruyordum. Kafadan daha iyi vuruyor ama vuramadım. Yapabilirim gibi. Ben hangi takımım? Ya işte arkadaşlar vuramıyorum ki. Geç şey oluyor. Silah değiştir tabii ya. Ölümüne savaş. Hop düşün.
Hop. Hop. Öldürdün mü? Biz hangisiyiz? Oğlum ben proyum lan. Mükemmelim. Hehehe. Vurmasalar şöyle sağ sol. Oha, adam kaç canını götürdü. Adam olsa öleceğim. O kendin bilirsin kardeş. Neredesin? Evet, az kaldı. Biz hangisiyiz? Mavi mi? Kırmızı? Turuncu mu? Turuncu ne alaka lan? Dürbünlü de zor oluyor. Yenildik. Abi bir tane daha vurdum ama. Ama güzel geldi. Hayır, ben bunu çevirdim. Ha. Arkadaşlar annem çağırdı. Şimdi devam ediyoruz. Cephane ne ya? Ha, bunlarmış. Skin var. Arkadaşlar bir de bir iki tane parkur yapak. Şu zıpla tavşan. Galiba zıplama. Bu ne? <laughs> Bu neydi? Ama bu sefer çok zıplıyor. Oğlum bu zıp zıp. Bu otomatik zıplıyor. Düşmana vuramıyoruz. Düşman diye bunlar. Yapmam için sessiz olmam lazım. Konuşamıyorum.
Ben Ayşe anne diyor var ya uyumuştum. Anne
La la kurban olayım la la.
anne
Beni doktora götür.
Ayşe anne girmişti. Annem de benim kucağına almıştı. Dedi senin paranı da oturayım. Sonra da annem senin baban da dedi tamam ben sana paranı vereyim. Akşam gönderirim. Sonra annem dedi tamam.
Benim babam saat 1'i 3'te geldi. İnşallah saat 9'da.
İnşallah saat 11'de giderim.
Benim öğretmenim olacak.
Ayşe böyle daha çok tatlı olmadı mı ya? Böyle çok tatlı olmadı mı? Bakayım. Bak. Böyle bak Ayşe. Ayşe böyle çok güzel olmadı mı? Ayşe. Ayşe böyle çok güzel olmadı mı? Onu da yapacağım.
Benim babam.
Ayşe çok tatlı oldu.
Bana geleceğim, babam da gelecek.
Bak.
Buraya kadar ya babam seni kalacak.
Ama
Arkadaşlar neyse şey yapacağım. Videoyu burada durduruyorum. Böyle serilerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirim tuşunu da açmayı unutmayın. Sizin de oyun önerileriniz varsa lütfen yazmayı unutmayın. Birinci parkur zar zor geçtim. Öbür videoda kesinlikle şey yaparız. Bu videoyu yine çekeriz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.